Usul usul merdivenleri çıktım. Ağaçlarla çevrili binanın trene benzeyen pencerelerine bir saniyede olsa gözlerim takılıp kaldı. Neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Kapılar devasa, merdivenler 10 kişinin geçeceği kadar genişti. Merdivenleri çıkmıştım. Kapıda kocaman onkoloji tedavi merkezi ya da ona benzer bir yazı vardı. Gözlerim buğulu. Kalbimde bir ağırlık. Kanser tedavi merkezi olduğunu anlıyordum da babamın burada ne işi vardı? Ameliyat olacak, iyileşecek demişlerdi. Kimse kanser dememişti. 3 yataklı odada 3 adam beyaz çarşaflar arasında kaybolup gidiyordu. O geniş mekan, koridordan gelen kokular yüzünden gitgide daralmaya, küçük bir oda şeklini almaya başlamıştı bile. 3 yataklı oda, yarını, belki de bugün olmayan insanların odasıydı. Onlardan biri de babamdı. Bembeyaz çarşaflar odayı güzelleştirmemişti. Kolonya kokusu ağır ilaç kokularını bastırmamıştı. Ziyaretçi saatinde gelenler mutluluk getirmemişti. Kimse meyve suyu içmiyor, meyve de yemiyordu. Yine de odalardan meyve kokusu geliyordu. Yataktaydı babam. Yaşam alanı orasıydı. Yüzü ekşiyerek gülümsüyordu etrafındakilere. Kim gelmiş der gibi bakıyordu. Göz göze geldik. Gözlerimi kaçıracak yer bulamadım. Ağladığımı görmemeliydi. Yüzüne bakmak istedim. Koşmak, sarılmak, öpmek istedim. Geniş odaya sığamadım. Bu yakınlık beni babamdan uzaklaştırıyordu. Ayaklarım beton yığını altında kalmıştı. Kollarımı babama değil de duvarlara çarpıyordum. Karşımdaydı ama dokunamıyordum. Gözlerimi kaçıramıyordum. Sıkışıp kalmıştım bir noktada. Nefes alamıyordum. Tebessüm etmeye çalışıyor, babamı görmenin sevinciyle boynunu atlamak istiyordum. Sanki biri boğazımı kesiyor, ağzımdan burnumdan hırıl hırıl, böğürülcesine sesler geliyordu. Kafamı hafif sağa çevirdiğimde karşımda yatan hastanın da ağladığını gördüm. Bu odadan kaçmam lazımdı. Bu koku, bu ağır koku, kan, sidik, ilaç kokusu, sessizce gelen ölümün kokusu gibiydi.
Usulca koluma girdi birisi. Hadi dışarı çıkalım. Babam ölecek mi? Gözlerinin feri kalmamış. Sönük bakışlarıyla beyaz odaya benziyordu. Sen ağlama. Baban üzülmesin. İyi olacak elbette. Hem yastık istemiş. Yumuşak yastık olsun. Bunlar başımı acıtıyor demiş. Bugün tuvalete kendi gitmiş. Öyle hızlı yürümüş ki annen yetişememiş arkasından. Seni böyle görürse daha çok üzülür. Ağlama da iyi olsun. Yastık alıp geliyorum. Sen bahçede otur. Hastanenin bahçesinde otururken o kocaman ağaçlar, o masmavi gök üzerime gölge gibi düşüyor, dişlerim birbirine vuruyordu. Güneş ne kadar da soğuktu. Bahar gelmişti oysa, papatyalar açmıştı. Babam hastaneye yatmadan önce karpuz bile yemişti. Birileri geliyor, başımı okşuyor, ağlama, iyi olacak baban deyip gidiyorlardı. Kardeşim neredeydi? Gelmiş miydi hastaneye? Kimdi bu insanlar? Hatırlamıyorum. Babamı görmeliyim, sarılmalıyım. Bir yastıkla yanıma geldi. Kırmızı, puantiyeli, mini mouse'lu bir yastık. Babam buna yatmaz ki dedim. Yastığı aldığım gibi koşarak çıktım merdivenleri. Ağlama, ağlama, ağlama. Gözyaşlarımı sildim. Gözyaşlarımı sildim kapıda. Bir çırpıda yanına gittim. Sarılıp yanağını öptüm. Ah dedi. Ayağıma takıldı borular. Yerde içi dolu bir poşet vardı. Canım acıdı. Sondaya bastın dedi. Ayağımı usulca çektim. Kolundan, karnından kablolar sarkıyordu. Ağlama, ağlama. Yanında yatan adam sus der gibi baktı. Alnından öptüm. Ayak ucuna geçip bir kez daha baktım. Elini uzattı. Elini tuttum. Öptüm ellerini. İyice zayıflamıştı. Elini bırakacakken elimi iyice sıktı. Gözlerini gözlerimden hiç ayırmadı. Öyle güzel bakıyordu ki. Kızım der gibi. Dünyaya gelmişim de beni ilk kez görüyor gibi. Ellerimiz ayrıldı. Ziyaretçi saati bitmişti. Sesler, bitmeyen sesler arasından sıyrılıp kendimi bir karanlığa bırakmıştım. Bir şeyler kopuyordu. Pıt pıt diye üstelik. Eve gittiğimizde yağmur başladı. Gök yerle birleşmişçesine. Sanki toprağa dokunuyordu gökyüzü. Bahar uçup gitmiş, kış gelmişti. Hayır olsun sesleri yükselirken o ara uyumuşum. Top atsalar duymam.
Öyle bir ağırlık. Elim kolum kalkmıyor. Babamı hastane odasında bıraktım. Puantiyeli yastığa kan kusmuş. Apar topar ameliyata almışlar. İyileşsin diye değil, acısı hafiflesin diye almışlar. Geçmiş acıları bir daha hiç uyanmamış.